Şu anda Bursa Or- e, Organize Sanayi Bölgesi'ne doğru ufaktan adımlarla gidiyoruz. Yaklaşık e, bir dostlar, bugün bir tane Bursa'ya bir iş aldık. Yüklememizi gerçekleştirdik. Ufaktan ufaktan Bursa'ya doğru yola çıktık şimdi. Gidiyoruz. Allah'ın izniyle ortalama Edirne ile Bursa arası altı yedi saat bir şey sürecek bizim aracımızla. Aracımız ortalama altı tonluk bir araç. Yüküyle beraber. Ee, bizim için hafif oldu. Yani her yerde de rahat gider gelir. Zaten e, bu aracımızın taşıma kapasitesi ortalama e, on altı ton filan. Biz altı tonla yola devam ediyoruz şu anda. Evet, bu arada ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Takipte kalıyoruz. Şimdilik yollarımız açık. İnşallah gideceğimiz yere kadar da sağ salim gideriz. Ben çekebildiğim kadar sizlere burada görüntüleri aktarmaya çalışacağım. Umarım bu da sizlerin hoşuna gider. Şimdilik Allah'a emanet. Şu anda Havsa'ya geldik. Edirne'den çıktığınızda E beş üzerinden Havsa güzergahı oluyor. Şimdi Havsa'dan da Çanakkale yolu üzerine bağlanacağız. Çünkü biz e, İstanbul üzerinden Bursa'ya gitmiyoruz. Çanakkale üzerinden gidiyoruz. E doğal olarak İstanbul üzerinden belki saat olarak daha yakın düşüyor ama baktığınızda da köprü parasıydı, şu parasıydı, bu parasıydı, emin olun aşırı yüksek masraflar oluyor. Ve buradan bir tek Çanakkale e, köprüsünü geçiyoruz ya da gemiyle karşıya geçmeye çalışıyoruz. Ondan sonra zaten ta ki bildiğim kadarıyla Karacabey'e kadar e, normal E beş, ondan sonra otoban zaten. Otobanda Karacabey'den ücretsiz Bursa içine kadar. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Yani E beş demeyelim, gayet de güzel yerler. Şey, yollarımız güzel. Şimdi önümüzde Allah nasip ederse uzun köprü var, Keşan var. Oradan Lapseki, sonra Bursa yolu devam ki. Evet. Ne yapıyorduk? Tekrar tekrar hatırlatıyorum ama bir beğeniyi unutmayalım. Bir de takipte kalalım, abone olalım hemen. Yine devam edeceğiz. Uzun bir yolculuk olacak. O yüzden kısa kısa keseyim artık. Evet sevgili dostlar, şu anda Biga'dayız. Ve Bursa'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Ve ortalama hız sınırlarına geldik. Biz de elli ile devam edeceğiz ağır vasıta olduğumuz için.
Sakin sakin yolumuzu almaya çalışıyoruz. Akşam vakitlerinde gayet sakin gözüküyor şu an yollar. Biga merkez. Akıllı olsun herkes diyelim. <laughs> Az önce Çanakkale tarafında ufak bir yağmur çiseltisi vardı ama dedim herhalde ıslanır mı ıslanır ama ıslanmadı. Kesti daha doğrusu. Umarım Bursa taraflarında yağmur yoktur. Evet, biz yolumuza devam ederken sizler de videoyu seyrediyorsunuz ve bir beğeniyi hak ediyoruz diye düşünüyorum. Ve yolumuza devam. Evet sevgili dostlar, şu anda Balıkesir Bandırma'ya geldik. Saatlerimiz de onu beş geçiyor. Yaklaşık beş saattir falan yoldayız. Hemen hemen Bandırma'nın çıkışına doğru gidiyoruz şu anda. Şöyle çıkışa doğru bir hızlandırma videosunda devam edelim. Evet, dediğim gibi her zaman çevre yolundan devam ediyoruz. Şu anda da Bandırma'nın çıkışına doğru gidiyoruz. Önümüzde Karacabey var. Ondan sonra Manyas filan Bursa'ya gelmiş bulunacağız. Şu an otogarın oralardayız Bandırma'da. Ee, burada da çok sevdiğimiz abilerimiz filan var burada e, yaşayan. Buradan da onlara selam olsun. Ee, yollarımız açık. Bursa yolu her zaman biliyorsunuz sakin, sessiz. Akşam vakitlerinde özellikle e, çok da fazla bir şey yok. Şu an Bandırma'nın son çıkış tabelasını bulduk ve Karacabey'e otuz yedi kilometre, Bursa'ya da yüz yedi kilometre yolumuz var. Yani Bursa'ya tahmin ediyorum ki bir buçuk iki saat arasında varmış olacağız. Şimdilik e, videoyu durduruyorum. E, Bursa'ya doğru devam edeceğiz. Şimdilik sevgiyle kalın. Bandırma'nın çıkışında e, karar verdik yemek yemeye.
Dedik yeter bu kadar artık. Yani saatlerimiz onu çeyrek geçiyor. Az önce onu beş geçiyor falan demiştim. Şimdi bir yemek falan yiyelim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Yemekleri falan çekmiyorum biliyorsunuz. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Ee, reklam olmasın diye e, şeyleri de çekmiyorum. Tabelaları da nerede yediğimizi. Ama güzel. Bandırma'nın çıkışındayız. Bilenler çakıyor şu an köfteyi. Hadi bakalım. Ee, şu anda Karacabey'e girmiş bulunmaktayız. Karacabey'in her zamanki gibi çevre yolundan geçiyoruz. Bursa'ya da doksan kilometre kadar bir yolumuz kaldı ya da seksen kilometre tahmin ediyorum. Artık yolumuzun çoğunu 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 bitirdik. Azı kaldı. Burada bir trafik denetimi var mı? Yok sanırsam. Evet, yok. Yani usul usul da Karacabey'den çıkacağız. Allah'ın izniyle Bursa'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Artık kış geldi yani. Uludağ'a da bakalım ne zaman kar düşer. Hiç bilmiyorum ama herhalde birkaç ee, bir aya kadar düşer diye düşünüyorum. Neyse, yolumuz devam ediyor. Bursa'ya doğru hayırlısıyla yollarımızı bitirip geri dönüşe geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hadi bakalım. Şu anda Bursa Or- Organize Sanayi Bölgesi'ne doğru ufaktan adımlarla gidiyoruz. Yaklaşık e, dört nokta yedi kilometre yolumuz kaldı. Artık e, bitirdik yolumuzu çok şükür. Saatlerimiz gecenin tam on ikisi. Oradan dörtte çıkmıştık Edirne'den. Yani kaç saat oluyor? sekiz saat oluyor. sekiz saatte e, geldik. Allah'a şükürler olsun. E, galiba bırakacağımız yer çevre yolu üzerinde. O yüzden e, bu da bizi biraz rahatlatır. Çünkü e, ara sokaklar falan biliyorsunuz büyük araçlar için problem. O yüzden de e, böyle olması güzel. Şimdi e, nerede olduğumuzu tam olarak bilmiyorum ama Mudanya yakınlarındayız. Onu biliyorum. E, çünkü bir de bu yollar niye bu kadar kötü ya? Bu E, çünkü Mudanya tabelasını en son görmüştüm. O yüzden diyorum yani Bursa'yı çok fazla bilmiyorum ama e, bu yolunda şeye gittiğini biliyorum. E, ne camisi vardı orada? Ulu Cami. Ulu Cami'ye gittiğini biliyorum. Ve bu arada Bursa şu anda gerçekten sıcak. Aslında bizim Edirne'de bu saatlerde kaloriferler, petekler yanar ama ben burada biraz sıcakladım ya. Şimdi e, üç nokta sekiz kilometre yolumuz kaldı. Biraz hızlandırmaya geçiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum o yüzden. Kusura bakmayın. Evet sevgili dostlar, e, burada e, kamyon ve tır mecburi istikamet vermişler sağdan. Allah'tan da sağdan bize konum gösteriyor. Yani daha düz devam edemezdik. Yani e, çok şükür ki tam yerinde çıkış veriyor bize. Evet, Mudanya yolundan çıktık ama tam olarak e, nerede olduğumuzun hiçbir fikrim yok. Şöyle bir konumdan bakacak olursak eğer nerelerdeyiz? Ee, Ali Osman Sönmez Bulvarı diye bir yer. Ve geldik konuma yedi yüz elli metre. Ağır adımlarla gidiyoruz. Evet, e, Akpınar Hamitler güzergahı üzerinde. Buradan da sağa kıvrılacağız.
Efendim? Düz mü? Ha tamam. Yani konum doğru gösteriyor. Tamam tamam, ben konuma doğru gidiyorum. He, anladım. Şimdi buradan düz devam. Burası mı? Tamam, gör. Evet sevgili dostlar, geldik konuma. Arkadaş da sağ olsun uyardı bizi. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, artık indirdik, işimiz bitti. Bursa'dan geri dönüşe başlıyoruz. Önümüzde beş yüz kilometre yol var. Rabbim yollarımızı açık eylesin inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.